Ay ne oldu bana ayol? Vallahi tepe sersemi gibiyim. Öf. Ya başım bir gidiyor, bir geliyor, bir gidiyor, bir geliyor.
Yorgunluktandır hayatım.
Yorgun falan değilim de sanki günlerdir uyumuş gibiyim. Ne oldu bana? Ne oldu? Ha bir de abuk sabuk rüyalar gördüm ya. İnanılır gibi değil.
Hayırdır inşallah.
Tövbe estağfurullah. Böyle kocaman bir yerdeyiz. Kalabalık bir sürü insan. Şaşkınlıkla böyle etrafıma bakıyorum. Anneciğim vallahi siz de varsınız. Neyse. Sonra aa, Selin <laughs> gelinlikler içinde salona geliyor. Yanında da o Şam şeytanı, yani evleniyorlarmış.
Ee sonra?
Anneciğim vallahi sonrası daha beter çünkü ondan sonra da Fatih o paçozla evleniyormuş. O da kız gelinlik içinde, benim oğlan damatlık içinde, inanılır gibi değil yani vallahi. <laughs> Tövbe estağfurullah, Allah'ım selamın kavlen ya Rabbim, bak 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 vallahi anneciğim görüyor musunuz? Diken dikenim, tüylerime bakın vallahi.
Merhabalar. Merhaba. Merhaba.
Aa, hoş geldiniz çocuklar. Ben de sizi bekliyordum.
Merhaba çocuklar.
İyi. <laughs> Ben de eşyalarımı alıp malumunuz.
Biliyorum hayatım, biliyorum.
Oğlumuzu da getireceğiz.
Aa biliyorum, çok şükür. <laughs>
Ama bu... Bu...
Rüyalar gerçek oldu hayatım.
E, balayı ne zaman?
Henüz karar vermedik, bilmiyoruz bakalım.
Bakacağız.
Balayına gidince Selim benim yanımda kalacak.
Ne? Nasıl yaparsınız bunu? Nasıl? Siz benden habersiz nasıl evlenirsiniz?
Senden habersiz mi? Anneciğim sen verdin beni Orhan'a.
Sus! Ben öyle şey yapar mıyım? Kendi kızımı bile bile ben hiç ateşe atar mıyım?
Aa, ama düğünde hiç böyle demiyordunuz mukaddes anneciğim.
Ne düğünü ya? Ya ne düğünü, ne düğünü?
Ben sana göstereceğim şimdi. Gel. Otur. Önce bir otur.
<laughs> Yok ben o değilim, ben o değilim. Yok yok.
Bak bak bu da sensin gel.
Yok! Hayır bu montaj bu. Sabotaj bu. Kabotaj bu. Bu, bu, bu ben değilim. Bak gö göz dur bakayım. <laughs> Yok bakmayayım, gösterme. Gösterme istemiyorum, gösterme.
Video da var.
<laughs> Ay dur istemiyorum, hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.